Gönüllülük ülke ekonomisine ne katkılar yapabilir? Eğer bir ülkede huzur yoksa, sevgi yoksa, anlayış yoksa, insanlar sadece kazanmaya, kapmaya, sahip olmaya odaklanmışlar ise ne o ülkede ne de buna odaklanan milletler arasında barış olmaz, huzur olmaz. Kardeşi kardeşe, dostu dosta vurduran savaşlar içinde yaşıyoruz. O yüzden gönüllülük hem ülke ekonomisine hem ülke huzuruna çok büyük katkılar sağlar.